Değerli misafirler, kanalıma hoş geldiniz. Konumuz iki yaşını doldurmuş olan Paulownia fidelerinin teknik kesimi. Burada amaç daha düzgün bir taşıyıcı yapısı oluşturmak ve gelişimi hızlandırmak. iki yaşındaki fidanlarımız yeterli kök yapısını, olgunluğunu elde ettiği için bu teknik kesimlerin taşıyıcıların pürüzsüz şekilde düzgün uzaması için mecburen yapılması gereken bir işlemdir. Bu işlem genelde dikim sahalarında iki yaşını doldurmuş pavlonyalara uygulanan bir teknik olarak karşımıza çıkıyor. Fakat biz bunları gerekirse tüplerde de bu işleme tabi tutarak istediğimiz yapıyı elde edebilmek için kesimi yapma şansımız vardır. Kesimde dikkat etmemiz gereken unsur kök boğazının üzerindeki ilk göz noktasının üstünden temiz bir kesim yapmaktır. Sizlere kök boğazının üstünün neresi olduğunu göstermek amacıyla özellikle seçilen fidanları şu anda görüyorsunuz. Parmakla işaret ettiğimiz noktanın hemen önünde uyuyan gözlerimiz var. Kesim noktasının hemen altı. Buralardan yeni sürgünler çıkarak yapıyı istediğimiz şekilde daha düzgün ve daha hızlı şekilde besleyerek gelişimini sürdürüyor. İşlemimiz bittiğinde ister açık ortam olsun, isterse tüplü ortam olsun, üzerlerini dış etkenlerden korumak amacıyla yumuşak bir yapıda toprak olabilir, kum olabilir veya karma şekilde bir yapıyla üzerini kapatarak yeni sürgünlerin rahatça burada çıkışına imkan sağlıyoruz. Teknik kesim işlemini uyku döneminde gözler henüz uyanmadan muhakkak yapmamız gerekiyor. Ve önemli bir nokta daha e, sizlere belirteyim. Bu şekilde işleme tabi tutulan Pavlonya fidanlarımızın toprağını gerekli miktarda sadece nemli olarak tutmak e, gerekiyor. Aşırı su vermekten e, kaçınmamız lazım. Diğer bir videoda görüşmek üzere.